Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Safahatını okumaya devam ediyoruz. Süleymaniye Kürsüsünde manzumesi oldukça uzun bir manzumeydi ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mütefekkirleriniz anlamıyorlar sanırım ki çemenzar-ı terakkide atılmış her adım değişir büsbütün akvama, cemaate göre. Başka bir kavmin izinden yürümek çok kerre adeta mühlik olur. Sonra ne var? Her millet gözetir seyr-i tekamülde birer ayrı cihet. Bir de hatırlamıyorlar ki umumen beşerin daima koştuğu son maksada yükselmek için tutacak silsile akvama değildir hep bir. Belki her milletin için ancak o mahiyettir ki kopar kendisinin ruhu umumisinden. Şimdi bir kavmin içinden mütefekkir geçinen zümre evvelce bu mahiyeti takdir ederek, sonra kaç safhası mevcud ise tenvir ederek, çekecek oldu mu önden o ilahi feneri, arkasından da cemaat yürür artık ileri. Ruhudur çünkü karanlıkta elinden yedecek. Yolcu şaşkın mı ki dursun, mütemadi gidecek. Mütefekkirleriniz dini de hiç anlamamış. Ruhu İslam'ı telakkileri gayet yanlış. Sanıyorlar ki terakkiye tahammül edemez. Asrın asar-ı kemaliyle tekamül edemez. Bilmiyorlar ki ulumun ezeli dayesidir. Beşerin bir gün olup yükselecek payesidir. Mündemiç sine-i safında bütün insanlık, bunu teslim eder insafı olanlar azıcık.
Müslüman unsuru gayet mütedenni doğru. Şu kadar var ki değildir bu onun mahzuru. Müslümanlık denilen ruhu ilahi arasak, Müslümanız diyen insan yığınından ne uzak. Dini tetkik edeceksek dönelim haydi geri. Alalım neş'et-i İslam'a yakın bir devri, o ne dehşetli terakki, o ne müthiş sürat, öyle bir harika gösterdi mi insaniyet? Devri fetrette kalan, hem de asırlarca kalan, vahşetin, gılzetin amakına daldıkça dalan, gömerek dipdiri evladını kum çöllerine, bunda bir neşve duyan, hissi nedamet yerine, önce dağdan getirip yonttuğu taş parçasını, sonra Halik tanıyan bir sürü vahşi yığını, nasıl olmuş da otuz yılda bin senelik bir terakki ile dünyaya kesilmiş malik? Nasıl olmuş da o fazıl medeniyet, o kemal, böyle bir kavmin içinden doğuvermiş derhal? Nasıl olmuş da zuhur eyleyebilmiş Sıddık? Nereden gelmiş o Haydar'daki irfan-ı amik? Önce dehşetli zıpırken nasıl olmuş da Ömer, sonra bir adle sarılmış ki değil kârı beşer. Hail olsaydı terakkiye eğer bu şer'i mübin, devri mesud-u kudumiyle giren asr-ı güzin, en büyük bir medeniyetle mi eylerdi zuhur? Mündemiç olmasa ruhunda onun namahsur bir tekamül, o kadar harika nereden doğacak? Mütefekkirleriniz anlaşılan pek korkak. Yahut ahmak, İkisinden bilemem hangisidir. Sanıyorlar ki bugün Avrupa tekmil kafir. Mütedeyyin görünürsek diyecekler barbar. Libri pansör geçinirsek değişir belki nazar. Şarkı baştan başa yıllarca dolaştım gezdim. Hem de oldukça görürdüm, kafa gezdirmezdim. Bu Arapmış, bu Acemmiş, bu Tatarmış demedim. Müslüman unsurunun hepsini gördüm kendim. Küçük Ademlerinin ruhunu tetkik ettim. Büyük Ademlerinin fikrini tamik ettim. İstedim sonra, neden böyle Japonlar yüksek? Nedir esbabı terakkisi yakından görmek?
Bu uzun boylu mesai, bu uzun boylu sefer, bir kanaat verecekmiş bana dünyada meğer. O kanaat de şudur: Sırrı terakkinizi siz, başka yerlerde tahari heveslenmeyiniz. Onu kendinde bulur yükselecek bir millet. Çünkü her noktada taklid ile sökmez hareket. Alınız ilmini garbın, alınız sanatını, veriniz hem de mesainize son süratini. Çünkü kabil değil artık yaşamak bunlarsız. Çünkü milliyeti yok sanatın, ilmin, yalnız iyi hatırda tutun ettiğim ihtarı demin. Bütün edvar-ı terakkiyi yarıp geçmek için kendi mahiyeti ruhiyeniz olsun kılavuz. Çünkü beyhudedir ümmid-i selamet onsuz. Sonra dikkatlere şayan olacak bir şey var. İnkişafatını bir milletin erbab-ı nazar, kocaman bir ağacın tıpkı çiçeklenmesine benzetirler ki hakikat, ne büyük söz bilene. Bu muazzam ağacın gövdesi baştan aşağı, sayısız kökleri, tekmil dalı, tekmil budağı, milletin sine-i mazisine merbut, oradan uzanıp gelmededir. Öyle yaratmış Yaradan. Bir cemaat ki nihayet ona gelmez de iyi, ağacın heyeti mecmuası yahut çiçeği ta gider sine-i milletten urup hake serer. Milletin kendi olur işte o baltayla heder. İnkişaf etmesi atide de pek zordur onun. Çünkü meydanda kalan kütle yığınlarca odun. Hastalanmışsa ağaç, gösteriniz bir bilene. Bir de en çok köke baksın o bakan kimse yine. Aşılarken de vurun kendine kendinden aşı. Şayet isterseniz ağacın donanıp üstü başı, benzesin taze çiçeklerle bezenmiş geline, geçmesin dikkat edin balta çocuklar eline. İşte dert, işte deva, bende ne var bir tebliğ. Size ait sizi tahlis edecek saibeli. Ya ilahi bize tevfikini gönder. Amin. Doğru yol hangisidir millete göster. Amin.
Ruhu İslam'ı şedait sıkıyor, öldürecek. Zulmü te'dib ise maksudu mehibin gerçek. Nara yansın mı beraber bu kadar mazlumin? Bir günahız çoğumuz, yakma ilahi. Amin. Boğuyor alemi İslam'ı bir azgın fitne, kıtalar kaynayarak gitti o girdab içine. Mahvolan aileler bir sürü masumundur. Kalan avarelerin hali de malumundur. Nasıl olmaz ki tezelzül veriyor arşa enin. Dinsin artık bu hazin velvele ya Rab. Amin. Müslüman mülkünü her yerde felaket vurdu. Bir bu toprak kalıyor dinimizin son yurdu. Bu da çiğnendi mi çiğnendi demek şer'i mübin. Hakisar eyleme ya Rab, onu olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet değerli dinleyenler, bu manzumede on beş Ağustos bin üç yüz yirmi sekiz tarihinde sona ermiş, yani yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz on ikide.